Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Epic Games'te oynaması ücretsiz ve erken erişimde olan Space Punks isimli oyundayım.
You know what rhymes with teleportation? Disintegration.
Şu sesleri bir ayarlayayım.
Not on my watch. Let's show you the ropes. Start with slamming that door.
Grafik sesleri çok geldi. Bunları kısalım. Böyle izometrik bir oyun. Daha ilk defa giriyorum. Elimizde kılıç var. Şu an oyunu öğretiyor arkadaşlar. Oyunun adı Space Punks. Epic Games'te ücretsiz bir oyun. Erken erişimde şu anda. Ayarlarım şöyle ekstremde ayarlar ama biraz pürüzlü grafikleri var. Yukarıdan baktığımız izometrik bir oyun.
If you prefer remote access, aim your gun and fire, Pathfinder.
Şurayı kır dedi. Aim alıp ateş etti de.
You can always dash your way out of trouble.
Güzel silahımız da varmış.
Just mind the dash meter, all right?
Lazerli.
It would be unfortunate to run out at the wrong time.
O, o ne? Ha, görmedim onu.
You can mean pace, but know that you can sprint as well. Well, it appears that you have learned some basic survival skills. You're welcome.
Klavye mouse'da oynuyorum bu arada.
In case you wondered, I'm here to keep you alive, and I'm being paid by the hour.
Joystick'le desteği var mı bilmiyorum ama joystick'le daha iyi oynanır gibi bu.
So uh, stick around until the next time you need me.
To the junkyard. Onward!
Şurada bir sandık var.
Whew! <laughs> I'm gonna bathe in cash.
Burada da var. Bunları da aldık. Şöyle Space'de takla da atıyor.
Sweet.
Bakalım, oyunu görür görmez girdim, bir bakayım dedim neymiş diye.
Ah, well. Whew! <laughs> I'm gonna bathe in cash.
Şu an neden buradayız, ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Şöyle mini map de var yukarıda.
I see you.
Ne oluyor lan?
To the junkyard. Onward! Come a little closer.
Grafikler biraz şey gibi, Borderlands'ın izometri gibi.
I can take it. Come a little closer.
Oo.
Ooh, I'm better with every shot.
Robot akrepler.
That doesn't hurt at all. Ooh, I'm better with every shot.
Reincarnate as a toaster, see? Lay off!
Basılı tutunca sıkıyormuş kendisi. Bayağı akın akın geliyor bunlar yalnız.
Woo! I'm liking that. Woo! I'm liking that. Um, I might need a little backup. Yeah, that's trash. Woo! I'm liking that. I can take it.
Ne kadar daha keseceğim sizi, bunlar bitmiyor. Ya şu yukarı git dedi. Ha, yukarıdan geliyorlar. Çembere geri dön diyordu ona.
I can take it.
Şu an eğitim modu gibi bir şey olabilir burası.
Oh, you've exploded beautifully. Brings a tear to my eye. Woo! I'm liking that. Ah, get back.
Ya bunlar geldikçe geliyor ama.
Um, I might need a little backup.
Now you should tell Virgil about your success.
Heh, bitti. Tamam, yeni bir görev çıktı.
Oh yeah, finally, a challenge.
Ama bunlar bitmiyor.
Yeah, well, you shouldn't have attacked me.
Şunu alalım biz.
It hurt.
Öleceğim.
Yeah, well, you shouldn't have attacked me.
Aldık bunu. Işınladı bizi. Bakalım nereye gittik şimdi. Buradan bir şeyler aldık. Gördüğünüz gibi böyle bir bekleme alanı var. Şuraya gidecekmişiz. Sandık verdi. Hmm, bir tane balta gibi bir şey çıktı. T D S diye bir para verdi. Bir de fame verdi.
Buradan skill açacağız herhalde. Hand grenade. Tamam, bir tane grenade verdi. Hala var. Daha açabiliyor muyum? Yok. Ha, şurada bir şey daha var. Oo, yetenek ağacı mı bu? Şunu alalım. Bunu da alabiliyoruz. Buradan bir şey vermedi. Şunlar gerçek oyuncu mu? Aa, diğer gerçek oyuncular da var. Burada mail derken. Mail. Emotlarımız varmış. Bende hiç yok. Burada bir şey çıktı bakalım. Tamam. Görevi yaptığımız için onay verdik. Burada silahlarımızla ilgili bir şey var. Şu an üzerimizdeki bu. Bunu da alabiliriz. Daha güçlü silahmış. Bunu kuşanalım. Yani deminki balta. Baltayı alalım. Tamam. Buradan da hallettik. Bayağı büyük bir alan galiba burası da. Tamam. Şuradan şimdi sefere çıkacağız. Şöyle şuraya gidecekmişiz. Gidelim bakalım. Acaba hep böyle tek mi gideceğiz yoksa diğer oyuncular da gelecek mi yanımızda? Tamam, P'den arkadaşımızı çağırabiliyormuşuz. Ha, bunlar burada, buradakiler mi acaba? Buradakiler herhalde. Değişik. Bayağı uzayda bir yerdeyiz. Böyle çizgi filmsi grafikler var. Yukarıdan baktığımız izometrik bir oyun. Güzel gibi duruyor şu anlık. Bakalım başka ne var? Böyle savaş bileti gibi bir şey var. Arayüze bakıyordum ki bağlandık bakalım. Ha, başka birini de verdi yanıma. Efe bas, hazır ol dedi.
I have activated a homing signal to assist you.
Chopper'la beraber geldik.
Look for access point zero three.
Easy like one, two, three.
Really?
Whoa, creepy.
Might as well wreck 'em.
Van Doorn left those boxes in the weirdest places.
Grafikler biraz kumlanıyor gibi geldi bana. Erken erişimde olmasından da kaynaklı olabilir.
Aw, barricade. Cute.
Ah, wealth. This whole planet looks abandoned, man.
It's the crack.
Right. The what now?
It's the whole reason we're here, Duke.
Bayağı buraları yağmalıyoruz.
Duh.
I will explain more when you have returned to Devil's Gambit, provided you survive.
O bulmaca var. Hmm. Tamam. Tamam. Çözdüm, açtık. Puzzle da varmış.
That's access point one.
Oo.
Is well known for its precision.
Wait, I'll come to you. Stop it. Uh, what's all this red stuff again?
It's stupid.
Fine. It stores amazing amounts of energy. Right. I mean,
Automated warfare. I have no respect.
Depends on the hands that are using it.
It's perfect for my needs.
Yine bir bulmaca var mı? Muhtemelen Chopper çözüyor. Çözemedi mi Chopper? Heh.
Come a little closer.
You are doing better than I anticipated.
Let's. Of course they are. See? Make directions already.
Unless we make a break.
Ooh, one of those crane questions. Ah, man, if only I had studied crane flying in pilot school.
Gearing up.
Elektrikten bir köprü oluştu ama. Chopper düşer miyiz buradan? Nasıl yapacağız? Ha, şurada puzzle var diyor. Puzzle'ı burada. Neymiş? Şuraya gitti de. Ha, kabloyu buraya sokacağız. Çık Chopper çık.
Here we go.
Ooh, good thing they left the keys in it.
Güzel ha puzzle'ları. Chopper köprüyü alıp oraya koyacağız. Ama nasıl alacağız? Aşağı. Hop. Oo. <laughs> Güzel, sevdim. Puzzle'ları çok güzelmiş oyunun. Şimdi buraya bırakacağız herhalde. Bıraktık, tamam. Ee, nasıl çıkacağım ben buradan?
I'm falling. Just kidding. I'm not.
Heh, çıktım. Güzel güzel bir puzzle'dı.
Robots over there. Should we shoot them?
They're too far away. Cold.
No life form has set foot here in ages.
I like it here. It's quiet. Duke, you could.
Rock and stone. Let's smash it!
Access point zero two. You are two-thirds of the way through.
It's amazing. All this was still working after the crack, and then just abandoned for years.
Agreed.
It is a true testament to human ingenuity.
We should get going.
Yeah, yeah. If, if you've seen one massive crumbling mining station, you've seen them all, right?
Oo.
Shall Oh, jeepers, those barrels look highly explosive. Be careful where you shoot, okay?
I'm liking that.
O variller patlıyormuş. Elektrik varili bunlar.
I'm gonna bathe in cash.
Electrical charges can rearrange Scoponite crystals.
Adam çarp. Oo.
Wow! The crates will double for this. Score!
Ha bu arada Q'da benim özel silahım vardı.
That?
Bakalım o nasılmış. Oo.
I hate getting dirty.
Bayağı attık.
Gearing up.
A bit more of this.
Şöyle bir daha sallayayım roketi. Aa, patladı direkt.
Fabulous.
Makes me wonder if Tangoon also had a process to make Scotica. It is truly the most valuable allotrope of Scoponite.
I gotta tell you, Bob, sometimes your smart engineer side kind of...
I can handle this.
You made it. Access point oh three.
Commander, not
Not unless we remove this girder.
we need a battery.
Burada yine bir winch var.
This is a Tangoon facility. There's bound to be a battery dispenser somewhere.
Oh, come on, baby, come on. You can do it.
Why do you call it baby? That's weird.
It's a battery dispenser.
Kablosu, kablosu kopuk.
Do
Look, I, I just like powering stuff up, all right?
Ha, şunu kaldırmak için lazım winch.
Since you're almost there, I will brief you. This entire facility is in effect an immense processor.
What's it processing?
With your help, I may find out. I will need you to hack the terminal. Once you do that, two things will happen simultaneously. You will set off an alarm which will attract all nearby robots, and you will most likely the system.
Lan niye geçemedik buradan?
There is a cooldown mechanism.
Ha, bir kaya daha varmış. <laughs> Bir kere daha vursam geçecek.
However, it is operated manually, so you will have to take care of it on your own.
No system will freeze on our watch.
Let's smash some maniac robots!
Ne puzzle?
And get the file.
Şuradan şöyle şöyle.
And get pizza when we get home.
Datayı indiriyoruz bakalım. Bir şey bize saldıracak şimdi, geldiler.
Come a little closer.
Go after someone else.
I
Bir nevi kule savunma.
A I forty-two seems to want this data
Yeah, it's worth something. Guess we can sell it.
We could if we never wanted to come back to Devil's Gambit.
Okay, fine.
try harder. The more the merrier.
Balta biraz ağır kalıyor kılıca göre. Kılıç daha hızlıydı.
Lucky me. Yeah, well, you shouldn't have attacked her.
Going to see bad robot.
Wait, I'll come to you. Oh, yeah, I'm jealous. Now it's my turn. Try harder. That doesn't hurt at all.
O ben ölü ölüyorum.
Yeah, just a scratch.
Annihilated.
I can handle this.
Get away from me.
Kaldır beni Chopper.
Lucky me. Yeah, just a scratch.
Into
Let's Is this the part where we get to flee with our priceless contraband?
Burayı açtık.
Looks like it.
Sweet! Powered up, K I. We're coming home. Wow!
Hadi eve dedi. Görev bitti de.
Wait, I'll come to you.
O nasıl bitti? Taretler hala var.
Goods, sundries.
And here we go.
O bakın onun gücü farklıymış. O ışınlanıyor. Şöyle okun gösterdiği yöne doğru gidiyorum. Buradan çıkıyoruz. Level atladık. Benim karakterim bu Duke. Başta karakter seçebiliyorsunuz. Bunu seçmemiştim ben. Yine hazır ver dedi. Şöyle mutant karakter de vardı. Yarı domuz. Yaban domuzu gibi. Benim karakterim bu. Üstümüze geri geldik. Chopper da burada. Böyle bir oyunmuş arkadaşlar. Güzel, beğendim. Grafikler biraz bulanık duruyor nedense, onu anlamadım ama oyun güzel. Böyle çeşitli bölümleri varsa sarabilir. Level atlıyorsunuz. Burada savaş bileti gibi bir şey var. Buradan gelen ödüllerden karakterinizi geliştiriyorsunuz büyük ihtimalle. Üçüncü seviye oldum. Tropilere girmiyor. Kilitli şu anda. Erken erişimde olan bir oyun. Dediğim gibi. Epic Games'te oynaması ücretsiz. Açıklama kısmına linkini de koyarım arkadaşlar. Böyle bir oyunmuş Space Punks. Bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.